Merhaba, ben Aslıhan Ünlü, Özyeğin Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Dekanıyım. 2020 yılından bu yana bu görevi üstlenmekteyim. Genç bir fakülteyiz. 13 yılı geride bıraktık ve bu süre içerisinde kendi alanında ve toplumda liderlik rolü üstlenebilen, eleştirel düşünebilen, yaratıcı olan, çevresel sorumluluğu, toplumsal sorumluluğu olan genç mimarlar ve akademisyenler yetiştirme hedefini taşımaktayız. Bu yolculuğa mimarlık bölümüyle başladık 2012 yılında. Daha sonra sırasıyla endüstriyel tasarım, iletişim ve tasarımı, iç mimarlık ve çevre tasarımıyla her geçen gün güçlenen akademik kadromuzla bu yolculuğa devam ediyoruz. Tasarım odağında bir araya gelen bölümlerimiz farklı ölçeklerde, yani üründen kente uzanan ölçekler, içerisine bina ve çevre tasarımı da katan ve hatta dijital mecralar, arayüz tasarımları gibi tasarımları da ele alan bölümler olup birbirinden beslenmekte, birlikte üretmektedirler ve hatta bunu yaparken de girişimciliği ve sürdürülebilirliği de merkezine alan bölümlerdir. Tasarımı odağına alan bölümlerimiz yenilikçi yaklaşımları önemsemekte ve teknolojik gelişmeleri önemsemekte ve eğitimini buna göre düzenlemektedir. Tüm programlarımızda stüdyo eğitimi eğitimin omurgasını oluşturmaktadır. Teorik derslerden çok farklı bir yapısı olan stüdyo derslerimiz ödüllü binamızın sunduğu fiziksel olanaklarla çok daha güçlü, çok daha dinamik bir ortam yaratmaktadır. Biz burada nasıl fark yaratıyoruz? Burada bence bizim farkımız her öğrenciye sunduğumuz bir masa ve dolapla öğrencinin fakülteye olan ve programa olan aidiyetini sağlıyoruz ve öğrencilerimiz burada uzun saatler vakit geçiriyorlar, üretiyorlar ve bir anlamda bu mekanları bir ofis ortamına dönüştürüyorlar. Bizler öğrencilerimizle uzun zamanlar bu stüdyo ortamlarında, açık stüdyo ortamlarında vakit geçiriyoruz, birlikte üretiyoruz, birlikte ürünleri sergiliyoruz. Aslında bu ortamlarda birbirimizden besleniyoruz. Bütün programlar birbirinden beslenme şansına sahip. Mimarlık ve tasarım eğitiminde dinamik ortam çok önemli. Ortamın, çağın gerekliliklerine uygun olarak müfredatlarımızı yeni tutmaya çabalıyoruz, yeni tutuyoruz. Buna bir örnek verecek olursam son zamanlarda çokça tartıştığımız yapay zeka bizim alanımızda da çok önemli. Bu kapsamda pek çok yeni ders açtık. Örnek verecek olursam yapay zeka ve mimarlık, yapay zeka ile tasarlama ya da sanal gerçeklik gibi konuları ele alan ve hatta bu konuları özellikle stüdyo eğitimine entegre eden bir yaklaşım Önemsemekteyiz. Dinamik ve yenilikçi eğitim ortamında önemli bir husus çap ve yan dal programları. Daha önce de bahsettiğim gibi birbirimizden besleniyoruz programlar olarak ve bütün programların birbirleri arasında çap ve yan dal yapma olanakları çok geniş ve pek çok öğrencimiz de bu olanağı kullanıyorlar doğrusu. Onlar tabii kendilerine bir kariyer tanımlıyorlar böylelikle. Ayrıca uluslararasılaşma çok önemli. Bu kapsamda çok saygın Avrupa üniversiteleriyle anlaşmalarımız var ama sadece Erasmus yeterli değil. Bunun yanında Global Exchange kapsamında Avrupa dışında üniversitelerimiz var ve bu kapsamda öğrencilerimizin bu üniversitelerde belli dönem eğitim görme olanağı var. Bunun haricinde başka yine uluslararası programları da önemsiyoruz. Çalıştaylar, uluslararası çalıştaylar, öğrencilerimizin gittiği yaz okulları İtalya'da ya da benzeri okullarda. Yine müfredat kapsamında da uluslararasılaşmayı önemsiyoruz. Bir örnek verecek olursak endüstriyel tasarım programı öğrencilerimiz geçtiğimiz dönem hocalarıyla Milano Tasarım Haftası'nda yer aldılar. Kendi oluşturdukları projeleri burada sergileme olanağı buldular. Bu da eğitimde dinamik ve güncel kalmamızı sağlayan konular. Eğitim aslında sadece teorik eğitim ya da stüdyo eğitiminden ibaret değil. Eğitimin uygulama ve araştırmayla bütünlenmesi çok önemli. Uygulama konusunun mimarlık ve tasarım eğitimine entegrasyonu da özellikle sektörle ilişkilerimizle sağlıyoruz. Çok güçlü sektörel ilişkilerimiz var. Bu yaz dönemlerinde staj programlarının yanı sıra dönem içerisinde sektörle birlikte yürüttüğümüz projeler de olabilmekte. Yine buna bir örnek verecek olursam geçtiğimiz dönem ünlü bir otel zinciriyle iç mimarlık ve çevre tasarımı öğrencileri ve hocaları bir araya gelerek gerçek zamanlı projeler yaptılar ve öğrencilerimiz daha öğrencilik sıralarındayken gerçek müşteriyle, gerçek hayatla tanışma fırsatı buluyorlar bu sayede. Yine endüstriyel tasarım ve gastronomi bölümüyle gerçekleşmiş projeler var. Burada tabii hem sektörle olan ilişki önemli hem de disiplinler arası çalışma çok önemli ki mimarlık ve tasarım alanında disiplinler arası çalışmaların öneminin de farkındayız ve bunu geliştirmek için de farklı programlar üzerinde çalışmaktayız. Mimarlık ve tasarım eğitiminde kalite çok önemli. Peki biz bunu nasıl sağlıyoruz? Yani kaliteli eğitim verdiğimizin göstergesi akreditasyon. Akreditasyon konusunu tüm programlarımızda çok önemsiyoruz ve bu yolculuğa biz 2022 yılında mimarlık programının akreditasyonuyla başladık. MİAK yani Mimarlık Akreditasyon Derneği'nden akreditasyon belgemizi aldık. Diğer programlarımızla ilgili olarak ulusal ve uluslararası akreditasyon çalışmalarımız devam etmekte. Uygulama konusundan bahsettik. Eğitimde araştırma çok önemli. Mimarlık ve tasarım eğitimine araştırmayı nasıl dahil ediyoruz? Fakültemizde farklı uzmanlıkları olan hocalarımızın yürüttüğü araştırma laboratuvarlarımız var. Bu laboratuvarlara örnek verecek olursam kent ve konut araştırmaları laboratuvarı, sanal gerçeklik VR laboratuvarı, medya laboratuvarı, yapay zeka ile ilişkili mimarlıkta sayısal tasarım laboratuvarı, bina kabuğu ve teknolojisi laboratuvarı gibi laboratuvarları sayabilirim. Bu laboratuvarlarda yürütülen araştırmalara öğrencilerimiz dahil olabilmekte. Özellikle lisans düzeyinde zorunlu stajlarımız var. 10 günlük zorunlu stajları bu laboratuvarlar kapsamında biz gerçekleştiriyoruz ve lisanstan itibaren öğrencilerimiz araştırmayla karşılaşma olanağı buluyorlar. Ayrıca yüksek lisans ve doktora öğrencilerimiz de bu araştırma laboratuvarlarında yürütülen ulusal ve uluslararası kuruluşlar tarafından fonlanan projelerde çalışma olanağı buluyorlar. Son olarak mezunlarımızdan bahsetmek istiyorum. Çünkü 4 yıllık eğitim hayatı sonunda biz burada bu programlarda dönüşen mezunlar yetiştiriyoruz. Mezunlarımızın mezun olduktan 2 ay gibi bir süre sonrasında işe girdiği bilgisini alıyoruz ve bundan çok mutlu oluyoruz doğrusu. Ayrıca pek çok mezunumuz ulusal ve uluslararası saygın üniversiteler tarafından kabul görüyorlar ve bu üniversitelerde lisansüstü eğitimlerine devam ediyorlar. Mezunlarımızla iletişimi çok önemsiyoruz. Onlarla iletişimimiz devam ediyor. Hatta geçtiğimiz haftalarda bir mezun kahvaltısı düzenledik ve burada anılarımızı paylaştık. Tekrar bir araya geldik. Tabii mezunlarımızla güçleniyoruz. Umarım siz de bizim fakültemize gelip bu ailenin bir parçası olursunuz. Teşekkür ediyorum.